Arkadaşlar merhaba. Temu'dan biraz balıkçılık ürünleri seçmiştim. Bu ürünlerin size gösterimini yapacağım arkadaşlar. Şu anda videonun açıklama kısmındaki linki tıklayarak Temu uygulamasını indirin. Ekrandaki Q R kodu tarayarak veya uygulamadaki arama yerine şu benim kodu aratarak ürünleri görebilirsiniz. yedi yüz T L'lik indirim kuponu kazanacaksınız arkadaşlar. Ayrıca bu ürünlerden birini otuz üç T L'ye almış olacaksınız. Yalnız bu yedi yüz T L'lik indirim kuponunu aldığınız zaman şöyle bir özellik var arkadaşlar. yirmi dört saat süresi var. O yüzden favori bir ürün gördüğünüz zaman hemen sepetinize alın ve bu yedi yüz T L'lik indirim kodunu ya da bunu otuz üç T L'lik alacağınız ürünü yirmi dört saat içinde almanız gerekiyor. Özellikle belirtiyorum. Şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar. İlk ürünümüz bu arkadaşlar. Bu ip boşaltma ve sarma aparatı diye geçiyor. Paslanmaz çelikten yapılmıştır. Şu şekilde. Daha önce bununla ilgili bir video çekmiştim ama bunda makine takmak için kol da var. Şimdi detaylı göstereceğim. Şu şekilde hem ip boşaltabiliriz hem ip sarabiliriz arkadaşlar. Sarma hızı ayarlanabilir. Kalaması şuradan ayarlanıyor. Bakın şuradan ayarlanıyor şu şekilde. Şimdi detaylı gösteriyorum. Bakın şu şekilde kurulacak arkadaşlar. Şuradan açıyorsunuz. Sonra şuraya getirdik ve sıkıyoruz. Şu şekilde sıktık. Şimdi bunda şöyle aparatlar var. Bakın. Şurası uzayabiliyor arkadaşlar. Şunu, şunu kısa ya da birden fazla eğer bobin takıyorsanız şu şekilde bobin takıyorsanız şu uzunu da kullanabilirsiniz. Hatta onu takayım. Şu kısa uğraşmamak için, vakit kaybetmemek için yani. Şöyle koydum. Şunu takıyorum. Pardon. Evet. Şu şekilde uzunu taktım şimdi. Şöyle. Şuraya da bu arada şunun şöyle bir şey var. Şunu bu da buraya takacaksınız. Bunu da söylemiş olayım. Evet. Şunu da buraya takıyorum. Şuradan da sıkıyorum arkadaşlar.
Şunu da şöyle taktım ve sıktım. Evet. Şimdi şuraya makinamızı takıyoruz. Şunu çevirebiliriz bu şekilde ya da böyle. Fark etmez. Yani şöyle durması daha iyi bana göre. Şöyle durursa, şu şekilde durursa, bakın şöyle taktım. Şunu da biraz eğdim. Şöyle çıkarttım. Şunu koyuyorum. Şöyle taktım. Şimdi bunu takıyorum ve şunu takıyorum. Evet, şimdi kaya gibi oldu. Böyle taktıktan sonra arkadaşlar şuradan kalamayı ayarlayabilirsiniz, sıkılığını. Şuradan sıkılığını ayarlıyorum bakın. Bakın bu şekilde sarım yapabilirsiniz ama bana göre şuna gerek yok. Şu mantıksız olmuş yani. Şunu sevmedim. Şuna gerek yok yani. Bu, bu aparatı kullanmaya gerek yok. Direkt de sarabilirsiniz ama ben nasıl nasıl çalıştığını görmeniz için size göstermeye çalıştım. Şu şekilde sarabilirsiniz. Kamış yoksa yani. Bence kamış varsa bu, bu aparata gerek yok. Hatta buna da gerek yok. Şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle de sarabiliriz. Gayet de rahat olur. Yani bir, bir şey olmuş. Bence bu kola gerek yok. Şu yeterli. Böyle bir alet arkadaşlar. Linki açıklamada. Şimdi devam ediyoruz diğer ürünlere. Bir diğer ürünümüz arkadaşlar şu şekilde geliyor. Bakın. Şöyle açıyorum. seksen sekiz parça içinde malzeme varmış. Şöyle bir göstermeye çalışayım. Yani şöyle bakın. İçinden şöyle crank bir yem çıkıyor. Şöyle bir popper çıktı. Bir sürü silikon var. Texas offset iğneler var. Silikonlar var. Kaşıklar var. Şu, şu ufak kaşıklara bayıldım ama. Şu kaşıklar olur. Bu kaşıklar güzel. Yani seksen sekiz parça sanki böyle biraz doldurma gibi geldi bana. Bilmiyorum yani, olabilir. Olmayacak bir şey değil. Şöyle ufak silikonlar var. Vallahi şu kerevit klipsler var. Boncuklar var. Kırmızı silikonlar var şöyle. seksen sekiz parça varmış arkadaşlar bunun içinde. Karar sizin, gelmiş, ben de gösterdim.
Bir diğer ürün, buna bayılacaksınız arkadaşlar. Daha önce ben bunu aldım arkadaşlar. Bu, bunu çok beğendim. A N F S balık tutucu ve pense. Şöyle kendi kılıfı var. Bu arada bu kılıfı da buradan kemerinize falan da takabiliyorsunuz. Şuradan kemerinize takıp belinizde sürekli durabilir. Şöyle bir tane gripper çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Gripper'ı şöyle şöyle bir kaliteli bir gripper arkadaşlar. Malzeme kesinlikle güzel. Şöyle. Üzerinde lastiği var. Şöyle bakın. Kemeri de var. Şöyle lastikle belinize de tutturabilirsiniz ya da üzerinizde yelek varsa yeleğe de kullanabilirsiniz. Paslanmaz bir ürüne benziyor zaten kesin. Genelde gripper'ların öyle çok paslananına denk gelmedim. Bunu da buraya soktuktan sonra şöyle bakın şuradan pensesi, yalnız pensesi gerçekten çok güzel. Penseye bayıldım. Pensenin şurasından bakın, şurasından kapatabiliyoruz. Şunu kilitleyebiliyoruz yani şuradan. Evet. Şöyle kilitledik. Yine bunda da e, lastik ve şey var. Pense güzel. A N F S diye geçiyor şurada. Bence pensesi lazer pense. Çok güzel bir pense arkadaşlar. Krom malzeme, kesinlikle paslanmaz. Yalnız şurayı şey yaparken oturuyor mu? Yok, evet. Soktuğunu bırakacaksın. Evet, oturuyor. İki parça arkadaşlar. Bu iki parça olarak satılıyor. Buna bayıldım. Hakikaten bu, bu ürün tamam. Bu ürün güzel yani. Buna bir itirazım yok. Bu güzel bir ürün. Şu şekilde gripper ve pensemiz arkadaşlar. Kemerinize takabilirsiniz. Gayet de güzel. yirmi beş otuz santim. Pense de yirmi santime yakın. Gripper'da evet. Gripper'da yirmi beş yirmi sekiz santim falan böyle bir ürün arkadaşlar. Devam. Vapurlarda kalem falan satan adamlar vardı. Yanında bu da var, yanında bu da var falan diye. Bir diğer ürünümüz arkadaşlar iki yüz altmış üç parça. Şöyle yok yok içinde. Şöyle de bir pense var yanında. Şimdi bunun detaylarını gösteriyorum.
Böyle ufak şamandıralar var, fır döndüler var, klipsler var. Yalnız şunlara bayıldım. Ben bunları arkadaşlar kaşıkların kıçına takıyordum. Üçlü iğnelerin oraya. Müthiş fark ettiriyor. Aklınızda olsun. Şöyle kırmızı kaşığın kıçındaki üçlü iğneye. Yine offset iğneler var. Bakayım şurada bir sürü yine fır döndüler var. Kurşunlar var. Burçlar var. Çelik tel sıkmak için burçlar var. Stoperler var. Stoper var burada. Burada neler var? Burada yine yine boncuklar var. Gözler var. Şuna. Ha, bunlar ağırlık. Ha, ağırlıklı şeyler. Fır döndüler, klipsler, boncuklar. Şurada ne var? Yine fır döndü klips. Bu ne? Burada da yine fır döndü var. Velhasıl yok yok içinde bu iki yüz altmış üç parça bu kutunun içine sığmış. Bir de şöyle pense var arkadaşlar. Devam. Sougayilang bir makina gelmiş, bakalım. Yani ben bu Temu'dan pek makina taraftarı değilim tabi ama gene tabi bunlar çok ucuz makineler arkadaşlar. Yani bunlar çok ucuz makineler. Bu beş binlik bir makina. Şöyle bir açayım, göstereyim size de. Evet. Temu'dan gelen bir beş binlik makinamız arkadaşlar. Bilemedim. Yani bu, bu makineye on kilo civarında drag var deniyor. K U beş bin modeli. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Şimdi bunlar çok ucuz rakamlar. Yani komik rakamlara satılan makineler. Dolayısıyla yani ne bekleyeceksin ki, işte bu. Devam. <laughs> Yaz geliyor, artık tepemizde güneş bizi pişirecek. Bakın şu şekilde şemsiyemiz var. Şöyle şemsiyemiz var arkadaşlar. Bakın. Bunu kafamıza oturtacağız. Şuradan ortadan bir şey var. Hah. Şöyle taktıktan sonra bakın. Şuradan kafamıza oturtacağız şuradan. Evet. Şöyle kafamıza taktık. <laughs> Vallahi fena değil ha. Yani yazın güzel güneşten korur yani. Sadece şurada bir şey var. Yok, fena değil. Güzel. Yazın güneşten tepemizi hem de şapka içeride terletiyor. Bunda o dert de olmaz. Ama rüzgar vurursa ne olur onu bilmiyorum. Şöyle kamuflajlı Balıkçı şemsiyesi. Devam. Bir diğer ürünümüz arkadaşlar. Şöyle kutuda geliyor. İki adet çıkıyor. Retro Vintage. Vintage diyelim. Öyle diyor çünkü. Vintage başka bir şey var mı? Evet. Şöyle bir tane test kağıdı var. İki adet de vintage. Bakalım. Bir tanesi şöyle. Bir tanesi şöyle bir gözlük. Bakın. Gayet de şık görünüyor aslında. Yani güzel. Biri bu. Bir diğeri de sanki, evet, bir diğeri de şu. İki adet var yani şöyle. Şöyle takıyorum. Güzel. Fena değil yani. Şimdi bunların bir şeyini göstereceğim. Şimdi bu yüzde yüz polarize mi değil mi size şimdi kağıtta göstereceğim. Sonra devam edeceğiz. Şu görünmüyor normalde. Şurada bir şey yok yani. Ama bununla baktık mı orada orada bir balık görünüyor. Polarize test kağıdı bu işte arkadaşlar. Evet, polarize. Devam. Bir de böyle bir set var arkadaşlar. İçinden neler çıkıyor? Şöyle bir balıkçılık malzemeleri var içinde. Şamandıra var, iğne var, silikon var, zil var, stoperler var şöyle içinde. Sougayilang'ın bu da arkadaşlar. Böyle bir yemler çıktıktan sonra şöyle dört x bir ip çıktı. yüz metre dört x ipi var arkadaşlar. Ne demiş? Grey demiş. Gri bir dört x ip vermişler içinde. Şöyle bir makina, bait casting bir makina var içinde bakın. Şöyle bir bait casting makina çıkıyor içinde. Şöyle. Şöyle de bir bir seksen bir kamış çıkıyor. Şimdi makinayı kamışa takayım. Evet. Şöyle tetikli bir kamış çıktı içinden. Şu şekilde sert aksiyonlu. <laughs> Ya Şöyle makinayı da oturtuyorum. Yani <laughs> hakikaten şimdi Temu'da evet şu şekilde bakın. Makina, kamış, şöyle iki parça makina, kamış, bait casting, üzerinde bir sürü yem, silikon. Bu da videonun açıklama kısmında var. Videonun sonunda şunları söylemek istiyorum ama özellikle şu ikisi bak. Hepsi bir yana, şu ikisi bir yana diyorum bak. Şu pense ve gripper linkini şuraya koyuyorum. Mutlaka bunu, bunu bedavaya alın. otuz üç liraya gelecek size yedi yüz T L indirim paketiyle yani. Buna dikkat diyorum. Arkadaşlar Temu'da satın aldığınız ürünleri doksan gün içinde iade edebilirsiniz. Kargo tamamen ücretsiz arkadaşlar. Tüm siparişlerinizde kargo ücretsiz ve tüm ürünleri doksan gün içinde iade edebilirsiniz. Müthiş bir özellik bu. doksan gün içinde iade edebiliyoruz arkadaşlar ürünleri. Diyelim ki size verilen teslimat tarihinde gelmediği zaman altmış beş T L'lik bir kredi size eklenir, kredi yüklenir. Zaten ürün geliyor. En hızlı teslimat yedi günde geliyor arkadaşlar. Alışverişlerimizde Temu bizim adımıza vergileri ödüyor devletimize. Yani atıyorum işte yüzde kırk, yüzde otuz neyse o vergi dilimi. Onu zaten biz siparişlerimizde o vergiyi ödemiş oluyoruz. Temu bizim adımıza bunu veriyor. Kargo ücretsiz, vergiler de ödeniyor. Biz sadece ürünü teslim alıyoruz. Teslimatta herhangi bir rakam ödemiyoruz. Arkadaşlar Temu bütün ürünleri, diyelim ki biz farklı farklı ürünler aldık. Bunları tek bir yerde kargolar. Ama tabii bunu garanti etmediğini söylüyor. Yani ürünler bize şu ana kadar aldığım ürünlerin hepsi tek kargoda geldi bana. Bir diğer özellik, ayda beş tane paket yapabiliriz arkadaşlar. Bize verilen sınırlar içinde beş paket yapabiliriz. Aklınızda olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Rast gelsin.